Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün siz bugün DoKa DrKs ekibiyle e, Ers Uğurcan Çakır'ın Hı?
Ekibi olarak Uğurcan Çakır'ın Beşiktaş'a Beşiktaş'a karşı vs diğer takımlara karşı performansını size göstermeye çalışacağız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, ilk olarak şu Angut kaleci olacak ve diğer takımlara karşı.
Dur. Hayır sen
Uğurcan Çakır. Tamam ilk ben tamam hadi. Al.
Oğlum e, şey olması gerekmiyor mu?
İlk önce diğer takımlar.
Beni çek. İlk beni, beni çek. Diğer takımlara karşı Uğurcan Çakır.
Şey kaçta bitiyor lan?
E devam, full devam sen istediğin kadar.
Ya de- devam devam.
İlk önce Beşiktaş'a karşı Uğurcan Çakır değil, diğer takımlara karşı. Hemen gösteriyoruz size.
Evet. Şimdi şimdi Kartal.
İşte kafa topları.
Şöyle yapacağız. Video içinde anlatıyorum ama ben ben konuşurken
Tamam bir şey olmaz.
Dur dur.
beni çekeceğim. Arda konuşurken Arda'yı çekeceksin tamam mı?
Ama o şut çekerken kaleyi çekeceksin anladın mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ee, bu hafta.
Hayır ben ben şut çektiğimde şöyle olacak.
Sen sen bay bay deyince ben kapatacağım.
Evet öyle. Aferin sana.
Allah top kaçtı.
Yeni kameramanımız hayırlı uğurlu olsun. Bence anlaştık kameramanla.
Tamam.
DoKa DrKs ekibine.
Abi, ama bana bir
Hadi.
Tamam diğer takımlara karşı Uğurcan Çakır.
bana bir geçmiş olsun deyin ya lan.
Geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Kartal da geçmiş olsun demeyi unutmayın. Bakın bacağı.
Bacağı kırıldı. Bir süremiz var.
Geçmiş olmazsanız gece bağlacımı çıkarıp götünüzü bıçak
Çekmeye devam et. Hadi tut.
Ne?
saplarım.
Ya Allah seni.
Neyse bir şey olmaz devam devam.
Tamam devam hadi. Diğer takımlara karşı Uğurcan Çakır hemen
Bak seni
Sen Baldebek'i düşün oğlum.
izle.
Baldebek direkt
Tamam devam hadi başlıyoruz.
hiç söyleyemeyeceğim şeyler. Hadi başlıyoruz. Şimdi kaleci bana atacak.
Diğer takımlara karşı.
Hadi at kaleci bana.
O kafa atacak. Diğer takımlara karşı Uğurcan Çakır.
Yerden şöyle at. Evet yerden at bana.
Ha, kafalık atmıyoruz mu oğlum?
Hayır. Kapak zorunda değil. Lan oğlum.
Aa!
yarım ekmek yiyorsun.
E, e, e.
Yar, yarım ekmek yaptı adam.
Kaleyi çek. Gel şimdi sıra kafa. Dit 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 dit. Dit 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 dit.
Dedit, dedit, dedit.
Gol gol orası.
Topa, top köpeğe keşke gidiyor.
Arkadaşlar topumuz kaçtı. Bir topumuz var. Lütfen para gönderin. <laughs> Dilenciyiz.
İki. Benim de bunun kırmızısı var ya. Evet.
Lelele.
Ah!
Aa!
Allah.
Yok, yok pipin koptu.
Gitti.
<laughs> Adamın dili. Abi. Üst-
Kartalcığım bizim yüzümüzü çek. Yüz.
Çekiyorum. Götünü de çekeyim mi?
Tamam.
Yüzümüz gözüküyor mu onu söyle.
Şimdi
Albert.
Tamam hadi geç.
Albert.
gözükmüyor oğlum yüzümüz. Böyle göbüşüne tutuyor.
Bak senin ağzına yaparım.
Kartal tut normal hadi.
Senin ağzını yaparım.
Ya hadi oğlum.
Yüzümüz gözüküyor mu?
Evet.
Tamam kaleyi çek. Ve Beşik, Beşik, Beşiktaş'a karşı Uğurcan Çakır.
Bı bı bı. Evet.
Kameramanımız biraz engelli. <laughs> Özür dileriz.
Hadi.
Beşiktaş'a karşı Uğurcan Çakır.
Yerden at.
Tamam.
Dıt dıt.
Ne be?
Dıt dıt dıt.
Oha, ka- kameraman oraya gitti.
Kafa şimdi sıra kafa.
Adamın beyin gitti.
Lan!
Ya değil değil.
Yettin lan beni!
Dışarıdan geldi lan dışarıdan.
Lan!
Abi geldiler abi.
Yatın aşağı!
Yapmıyorum lan.
Aa burada.
Tamam arkadaşlar. Küçük bir uyarıda bulun.
Şimdi sarı, sarı, sarı dolar yiyeceğim. Tamam devam ediyoruz. Şimdi bir kez daha kapa.
Ay, ay.
Ver.
Bak senin ağzına. Mimi.
Ve bu video arkadaşlar hepinize selam olsun görüşürüz.
Mimi. Bak.